Aleyküm.
O kim ya?
Ve aleyna aleyküm selam.
Oğlum sen kimsin öyle ya?
Ne değişik bir tip la, bizim Faruk'a benziyor.
Erdem bu.
Erdem abi.
Kim lan?
Erdem Erdem. Allah belanı versin.
Yok ya, bizim kuaför Faruk'a benziyor.
Yok. Bob Marley misin sen?
Oğlum bizim şeye benziyor.
Ona ben de çok benzettim.
Erdem.
Ben de ona benziyorum. Erdem la bu.
Sesini duydum çünkü. Dur bakayım.
Cuma, Cumali'ye benziyor bizim Cumali'ye.
Allah Allah.
Abi gerçek.
Bu ya.
Cezmi Cezmi.
Dur bakayım.
Cezmi kardeş hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl bir tip?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Nasıl bir şeysin oğlum sen Cezmi?
Hayırdır birader?
Kim bu ya?
Oğlum çok değişik bir tip.
Allah Allah.
Oğlum ben sesinden tanıdım. Erdem yürü be. Erdem bu Erdem.
Allah aşkına şu peruğu çıkart. Geç otur bakalım.
Bir gözlüğü bir çıkarsana.
Bunun altından ne çıkacak çok merak ettim.
Kardeşim bir şeye bakabilir miyim ya? Vallahi dokunmayacağım hiç. Sadece bir şeye bakacağım.
Ben bu ceketi birine benzettim bu ceketi.
Yok ceket kimseye benzemiyor.
Gözlerine bir baksana.
Safa oğlum. Gelsene şuraya.
Oğlum tövbe bismillahirrahmanirrahim. Bir şey olmuş. Bir şey olmuş oğlum, sen kimsin abi?
Cezmi abi. Kime geldin? Cezmi.
Korktum ha, tipe baksana yemin ediyorum.
Cezmi de nasıl? Oğlum sen burada beraber yaşamaysan yemin ederim.
Gece görsem kaçarım yemin ediyorum.
Ya dur bir dakika. Beyler kimse değil abi. Yarışmacı adam.
Yaşayamam.
Otur bir yazsana.
İnsan değil mi?
Kardeşim hoş geldin.
Dur bir dakika oğlum ya, korku.
Senin memleket neresi?
Allah Allah.
Sen nerelisin?
Ben babam Azeri.
Azerisin.
Azeri.
Sesim biraz kısık, kusura bakmayın.
Bir şey diyeceğim. Burnuna
Anam Iraklı.
Ben
Erdem oğlum bence Erdem.
Abi Erdem'le ne alakası var gözünü seveyim. Erdem o ya daha neler.
Ali Ali oğlum Ali.
Erdo sabah kaçta gidiyoruz?
Yakalamışken bir dövelim.
Erdem kim ya?
Sen programı hiç izlemedin mi kardeş? Bak Erdem hakkında doğru konuş. Senin burada o gözlüklerini alırım, takarım.
Ee, Hiçbir şey yapamaz.
Ben takarım.
Hiçbir şey yapamaz.
Tak bakayım.
Hayırdır?
Daha gelir gelmez ihtar alacak.
İhtar mı alacaksın?
Çek elini.
Beyler bu hayırdır? Gelir gelir gelmez ilk günden hayırdır ya.
Şey var.
Yok.
Lan sen
Çok tuhaf. Yavaş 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 yavaş.
Dur yavaş dur. Kızlar evine gittin mi?
Kızlar evine de gittim, her yere gittim.
Soru soru bak. Boş ver kızları. Ben sesinden anladım orada kanka. Sesinden anladım.
Oğlum tövbe.
Hoş geldin lan.
Senin kaşın var. Bu ne oğlum? Çek burnuma dokunma.
Oğlum severdim.
Cezmi geldi ya.
Erdem.
Allah Allah.
Kanka ben sesini aldım orada herifin.
Abi aynen.
Muyum? Aldım abi, yemezler ya.
Ben soğudum oğlum bundan.
Sen daha girişte aldın da ben ayıkamadım.
Aldım abi, oradayken aldım ben.
Çok değişik olmuşsun
Batu hangi ara yer değiştik ya?
Atar yapıyor bana ya.
Ne sandım biliyor musun? Bir tane tiyatrocu sandım.
Ben de anlamadım ki.
Ya bizi kandırıyorlar sandım ya.
Oğlum çok iyi olmuş ama ya.
Vallahi billahi çok iyi olmuş.
Tiyatrocu sandım la oğlum, nasıl adamsın sen?
Şey
Ya kanka bir şey söyleyeceğim. Ben bir ara o Erdem zannettim, sonra dedim Erdem değil.
Kaşlar tempo tutabiliyorum.
Aynen.
Kanka şu sen konuş kanka.
Ben Cezmi. Cezmi Kasımov. Azerbaycan'dan geldim. Irak'tan annem, babam Azeri. Herkese selam olsun diyorum. Ama oyunu bozduk. Erdem geri döndü. Merhaba. Bundan sonra artık kendi yolumuza bakacağız.
Bir yerden sonra konuşmak gerekiyor biliyor musun?